14 Eylül 2025. Bu da bir bölme arı. Ramazan bayramında 4 çıta bölmüş buraya getirmiştim. Hala bal geliyor. Şu da bunun kanıtı, bembeyaz vurmuş. Hiçbir şekilde besleme falan yapmadım arkadaşlar. Çekelim bakalım, bembeyaz duruyor. Hatta en sondaki temel peteği bile kabartmaya başlamış. Bu arı katlıydı. Balını aldıktan sonra indirdim aşağı. Maşallah kabartıyor gördüğünüz gibi. Yavru var mı? Yavru günlük yok, görükmüyor. Şuradan hafif nektar koymuş. Güzel gelişimi güzel. Bir şu diğer çıtaya bakmam gerekiyor. O da temel petekli. Elden birini de kaybettik. Böyle rezil oluyor. Ya Allah bismillah. Hoppala. Evet, temel peteğimize yavruyu koymuş. Üstüne de sırımızı çekmiş. Maşallah çok güzel gözüküyor. Burada da larvalarımız kapanmaya başlamış. Günlüklerimiz hepsi mevcut. Belki ana bile buradadır. Arılar karniyol ve Belfast karışımı. Gördüğünüz gibi bembeyaz vurmuş. Kıpkırmızı balımız geliyor. Maşallah maşallah. Bunlar alınır. Bu çita alınır yani. Bu arıyı sıkıştırırız. 14 Eylül 2025. Bu da bir bölme arı. Ramazan bayramında 4 çıta bölmüş buraya getirmiştim. Hala bal geliyor. Şu da bunun kanıtı, bembeyaz vurmuş. Hiçbir şekilde besleme falan yapmadım arkadaşlar. Çekelim bakalım, bembeyaz duruyor. Hatta en sondaki temel peteği bile kabartmaya başlamış. Bu arı katlıydı. Balını aldıktan sonra indirdim aşağı. Maşallah kabartıyor gördüğünüz gibi. Yavru var mı? Yavru günlük yok, görükmüyor. Şuradan hafif nektar koymuş. Güzel gelişimi güzel. Bir şu diğer çıtaya bakmam gerekiyor. O da temel petekli. Elden birini de kaybettik. Böyle rezil oluyor. Ya Allah bismillah. Hoppala. Evet, temel peteğimize yavruyu koymuş. Üstüne de sırımızı çekmiş. Maşallah çok güzel gözüküyor. Burada da larvalarımız kapanmaya başlamış. Günlüklerimiz hepsi mevcut. Belki ana bile buradadır. Arılar karniyol ve Belfast karışımı. Gördüğünüz gibi bembeyaz vurmuş. Kıpkırmızı balımız geliyor. Maşallah maşallah. Bunlar alınır. Bu çita alınır yani. Bu arıyı sıkıştırırız.